Merhaba arkadaşlarım. Bugün sizle Brawl Stars oynuyoruz ve yeni bir seriye başlayacağım. Ee, geçen Emir'le Minecraft yok Brawl Stars işte aşamalı kasıyorduk. Orada Emir'in sesi gelmemiş. Bunu bir ara halledeceğim. Neyse. Hmm, şimdi Edgar'ı bin kupa yapma hmm, şeyi işte ne diyeceğim serisine başlayalım diyorum ben. Öyle yapacağım. Devamını istiyorsanız yorumlarda yazın ve like atın. on like'dan sonra devamı gelecek ikinci bölümü. Bakıyorsunuz şu anda yedi yüz doksan sekiz kupa. bin kupa yapmaya çalışacağız. Belki bin iki yüz falan da yaparız. Hiç belli olmaz. Bu seriyi bir kırk bölümünü yapmayı düşünüyorum. Evet. Şimdi başlayalım. Her bölüm iki maç yapacağız bu arada. Öyle planladım. Hmm, belki bazı bölümler üç de olabilir. Neyse şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ee, Edgar'a güzel bir kostüm almamı isteyenler abone olsunlar ve like atsınlar. elli like gelirse bu videoya ee, ne alsam ne alsam bir şeyler alırım işte ya. Neyse arkadaşlar. Ve bu arada tek hesaplaşma oynayacağız her seferinde. Hmm. Sadece on şey beş bölümde bir savaş topu oynama hakkımız var. Şu anda ben ilk bölümden tek hesaplaşmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu arada e, nasıl zevk alırsınız, başka nasıl videolar gelsin, içeriklerimiz ne olsun siz karar verin. Kendime göre değil size göre yapacağım ben. Siz ne istiyorsanız onu yapacağım. Bir anket atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, o ankette şey olacak. İşte ne istiyorsunuz onu yapacağım işte. Ankette üç tane falan seçenek sunacağım. Az, az kalsın ölüyorduk. Neyse işte o anketteki seçeneklerden birini seçersiniz. Artık ne olacağı belli değil. Üç seçenek koyacağım, birini seçin. Bu arada şu an yorum yazarsanız videoya o yorumlarınızdaki seçeneklerden en beğendiğim üç tanesini hmm, koyacağım ankete. Yalnız yedi yük oldu, çok iyi oldu. Bu arada Edgar'ı bin iki yüz kupa yaptığımızda veya bin kupanın üzerine çıkardığımızda işte fark etmez. Her türlü bir bin kupayı geçtiğimizde şey yapmayı düşünüyorum ben. E, Mortis'e başlamayı düşünüyorum. Siz tabi ne isterseniz. Şurada kit var. Kaçıyorum ondan.
Oo, Shelly varmış ya.
Leave me alone.
Evet. Bunlar yine sevdim.
Uh,
Evet, şimdi Shelly ile başka bir şey vereceğim.
big yikes.
Evet. Tekrar O Spike. Videonun başındaki Spike. Evet, evet. Yo, o değildi. Ben onu öldürmüştüm. Doğru.
Great, now everyone hates.
Evet, sekiz yüz kupanın üzerine çıkmayı başardık arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Ee, işte böyle devam edeceğiz. İki maç daha yapmayı düşünüyorum. İlk bölümün hatırına üç maç. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan hala çözemedim olayı. Ee, yani yapabilirsem bilgisayardan da Minecraft şeyi gelecek.
This is so lame.
Artık Emir'in sesi de duyulacak. Minecraft serisi yapacağız. O Brawl Stars serisi yalan oldu. O artık yok bu arada. Haberiniz olsun. Ha, bot sekiz mi? Ya net bot değildir o ya. Kupada bot mu çıkar karşıma? Bir de bot gibi davranmaya çalışıyor. Aşırı inandım ya. Bilirsiniz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum. Beni bir beş yüz abone yapabilir miyiz? Please.
So lame.
Allah. Kupa gitti. Ne? beş kupa gitti ya.
Boring.
Ama bari hemen hızlıca bir maç daha yapabiliriz o zaman. Bunda da birinci olmak istiyorum. Yalnız kazanma serimiz gitti, o kötü oldu.
This is so lame.
Aa, geçenlerde bu arada ben Juju muydu, Jojo muydu ne, onu çıkardım. Ee, işte isterseniz onu da beş yüz kupaya kadar kasma şey yapabiliriz. seksen kupalardaydı en son. Bence iyi olabilir. Ama siz bilirsiniz. Ha bu arada PlayStation'dan da video istiyorsanız e, onu da yorumlara yazın. Bakın bu aralar izleyici sayım çok düştü. Neden anlamıyorum. İşte hiç öneri yazmadığınız için ben size ne yapacağımı bilemiyorum ki. O yüzden video gelmiyor çok aslında. Şimdi yapsam kötü olacak diye.
Rock is O P. Wow, you are so awesome.
Ya Kit.
YOLO, woo.
O anketi de bakmayı sakın unutmayın. Bakın bu kadar abonem var.
Boring.
Siz bildirimleri açsanız izlenir. Bakın iki yüz yedi mi altı mı ne abonem var. Ama mesela bir video attığımda izlenme sayısı on, yirmi.
Don't be salty.
Şimdi ee, şöyle diyeyim. Yani ne diyeyim ki ya, bir şey diyemiyorum. Boş ulti kullan. Arkadaşlar dediklerimi unutmayın. Yorumlara önerilerinizi yazın.
I'm lagging.
Ben de sizin zevkinize göre videolar çıkartayım. Benim için fark etmez. Ben her türlü video çekerim.
So much tryharding.
Ya! Telefonu kıracağım ya. Neyse arkadaşlar bu bölümümüz bu kadar olsun.
This is so lame.
sekiz yüzün üzerine en azından çıkabildik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bye bye.